Hello. Kanalıma hoş geldiniz. Bak Nora, beni çok sinirlendiriyorsun şu anda. Sakın yanıma yaklaşma. Gerçekten sinirliyim. Her neyse. Nasılsınız? Ee, ben hiç iyi değilim. Çünkü boğazım çok acıyor. Ee, konuşmakta bile zorlanıyorum. Hı hı. Gamzem çıktı. Normalde gamzem yoktur. Bakın. <laughs> Her neyse, saçlarım uzamış. Ee, yaptığım bakımlar. Yedirdiğim paralar saçıma iyi gelmiş. <laughs> İki gündür video çekmiyordum. Ee, bir önceki gün Nora'nın doğum gününden sonraki yorgunluğumuz vardı. Ee, bir sonraki gün de işte e, dün. Dün de işte işle ilgili aşırı yoğun bir gündeydim. Çünkü yani çok fazla yoğun olacağımı biliyordum. O yüzden çekmedim. Bugün çekmek istedim ama bugün de ne yapacağımızı bilmiyorum. Sabah uyanır uyanmaz boğazım ağrımaya başladı. Genizim tıkanmaya başladı. Şimdi ilacımı içtim. Cilt bakımımı yaptım. Kremim, kremlerimi falan da sürdüm. Bakın bu sivilcelerim, buradaki sivilcelerimi geçirdi o krem. Mucizevi bir krem ya. Mükemmel bir krem. Ee, Nora'yı da dışarı çıkardım. Bakkala gittim, geldim. Ee, aşkım dur. Şimdi ben kahvaltı yapacağım. Kahveli. Yani kahveli kahvaltı yapacağım. Dünyada en sevdiğim kahvaltı labne ve salamdır. Hindi. Hindi salam ve labne. Ee, ve Nescafe Gold. Bu sefer sıcak içeceğiz. <laughs> Ondan sonra temizlik videosuna her an dönebiliriz. Ama ve lakin çok yorgunum, vücut yorgunluğum var. Bu göğsüm, oha. <laughs> Göğsüm çok acıyor. Sırtım falan da çok acıyor. Umarım korona olmamışımdır. Ee, bu şekilde. Ay saçlarım çok güzel olmamış mı? Hayatımda ilk defa bu kadar uzun. Çok uzun zamandır yani. En son belki de Adana'dayken bu kadar saçım uzundu. Şuralardan gidilmek, kesilmesi lazım. Biraz daha bakım yapıp şuralardan götüreceğim. Ay beni özlediniz mi? <laughs> İki gündür yoktum sonuç olarak. Ee, <clears throat> ben de sizi özledim. Şimdi gidiyorum, kendime kahvaltı hazırlıyorum. Dediğim gibi her an temizlik videosuna dönebiliriz. Her an vlog dönebiliriz. Her an buradan çıkıp başka böyle kahve içmeye de dönebiliriz. <laughs> Niye araya işedin? Anlat bana. Tuvalete çıkarmıyorlar mı seni? Her dakika dışarıdasın. Dışarıda yapmıyor. Eve geliyor. Eve sıçıyor. Neyse. Kimse bozamaz şu anda keyfimi. Çünkü saçlarım çok güzel. Arkadaşlar selam.
Yani nefes alırken bile yorulduğum bir şey. Galiba vücudum enfeksiyon kaptı. Hava geldi, kusura bakmayın. Vücudum galiba enfeksiyon kaptı. Aşırı üşüyorum. Yutkunamıyorum ve genezim tıkalı, kulaklarım tıkalı. Yani şuramın tıkalı olduğunu hissediyorum. Ama eğer yatarsam ciddi anlamda ben çok hasta olacağım. Daha da hasta olacağım. Ve zaten hani yarın full yatakta geçireceğim ya da öbürsü gün hastaneye geçireceğimi çok iyi biliyorum. O yüzden dedim ki en azından hiç yapamıyorsak bulaşıkları yıkayalım, etrafı toparlayalım yani. Ee, iki gün oldu bir şeyler yapmayalı. Onları yapalım dedim. Yapalım ne kadar yapabilirsek. O zaman temizlik videoma hoş geldiniz. <laughs> Bu vlog kaç gün sürer bilmiyorum. Kaç günde bu temizliği bitiririm onu bilmiyorum. Ama yanaklarımdan gördüğünüz üzere ateşim var. Ve şuram yanıyor. Ama temizlik yapacağız. Çünkü hasta olursam temizlik yapacak kimse yok. Keşke on beş yaşında hamile kalsaydım da şu anda nereden baksanız kaç yaşında çocuğum olacaktı. Nora çünkü toka getirdiğim zaman getirmiyor. Su getirdiğim zaman da getirmiyor. Telefon şarj takıp tripodu yerleştirip şu öncesi olan mutfağın bir de sonrasına bakın. Etraftaki çöpleri toparlamam lazım. Tamam. Arkadaşlar bayağı kötüyüm yani burada. Yastık falan yatıp uyudum. Serkan gelene kadar. Gözümü açamıyorum şu anda. Serkan gelir gelmez benim evde rahatsız olduğum şeyleri yaptı. Yapmış yani.
Kurban olurum sana ben.
Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum aşkım benim.
Şimdi göstereyim mi seni?
Hayır aşkım ya.
Evet.
Hayır bir tane.
O kadar şanslıyım ki gerçekten Allah. Yani ne yaptım da acaba Serkan benim karşıma çıktı diye çok <laughs> düşünüyorum şu an. Mutfaktaki bütün bulaşıkları yıkamış. O salonu süpürdü, sildi, mutfağı süpürdü, sildi.
Sen sigara ver, ben direkt burada.
Tamam.
Çekme beni.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aşkım. Rica ederim.
Şimdi mutfağı göstereyim, dur bir çekil. Bütün bulaşıkları yıkamış, ada tezgahı falan.
Çık oradan.
Mutfak
Nora geç yerine, sakın yere basma.
yeri de sildi.
Bastım ellerini sileceğim.
<laughs> Çünkü ben aynısını yaparım.
Evet.
Aşkım.
Ha aşkım.
Nankörlük ediyormuş gibi olmasın da.
Ha.
Giyinme odasına da paspas atar mısın?
Oraya attım, yatak odasına attım, burası kaldı hayatım.
<laughs> Oha ne ara?
Attım, kapattım kapıyı da oranın tuvaleti vardı, onu da temizledim.
Yo ben aldım onu.
Vardı. Tutmuştum.
Nora. Neler diyor baban? Yalama beni. Ne?
Ev tertemiz, şimdi tuvalet kaldı.
Onu ben hallederim yarın.
Yo, duşa girerken onu da halledeceğim şimdi.
Bak bir daha hasta olma, tamam mı?
Ne?
Aşkım bir daha hasta olma.
Neden?
Sen hasta olunca ben sana kıyamıyorum, hiç yaptıramıyorum sana.
<laughs> Of.
Tamam mı?
Aşkım.
He.
Ee, başım çok ağrıyor.
Geleceğim, duş alıp geliyorum ben.
Ben Serkan'a kahve yaptıracağım.
Duş alacağım, geleceğim hemen.
Gerçekten o kadar boktan bir gün ki. Yani konuşamıyorum çünkü genizim çok acıyor. Burnum tıkalı, kulaklarım tıkalı. Ee, başım çatlıyor. Bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle kamerayı ben açıyorum. Çünkü e, karım bugün kendini biraz rahatsız hissettiği için evde temizlik yapmak istemedi. Temizlik yapmak istemeyince benim de temizlik yapasım geldi. Çünkü karımı yormak veya e, ağrısına ağrı katmak istemedim. O yüzden mutfağı güzel bir şekilde temizledim. Giyinme odamızı güzel bir şekilde temizledim. Yatak odamızı güzel bir şekilde temizledim. Lavabomuzu, tuvaletimizi, banyomuzu güzel bir şekilde temizledim. Ondan sonra gittim karıma kola aldım. Sonra hoşbeş aldım. Önünü açtım. Birazdan bir güzel yiyecek ve kendini birazcık da kötü hissettiği için göğsümde kurban olurum ben sana. Kurban olurum ben sana. Benden size bir tavsiye. İlişkinizin uzun sürmesini istiyorsanız empati kurmayı deneyin. Hani şey demeyin. Yok ben karıma böyle yapmam, ben erkeğim, ben şöyleyim, ben böyle. Yok. Erkek dediğin evin içinde erkek olur. Yani şöyle, kadınına kedi, dışarıya aslan. Böyle olması lazım. Ben böyleyim. Mutluyum. Ve huzurluyuz. Ve birbirimizi deli gibi seviyoruz. Sırf niçin? Ee, kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına yapmayız. Bu kafayla her zaman ilerlerseniz ilişkiniz şuradaysa tık buraya şey yapacak. Yukarı çıkacak.
Bazen erkekler şey yapıyor.
Ne yapıyor?
İşte karı hasta bile olsa umurunda değil, o temizlik yapılacak, o yemek yapılacak.
O çok yanlış, o çok yanlış. Ne olmuş? Bir günde yemek yeme. Bir günde kalk kendin yumurta kır. Bir günde kalk kendi elbiseni kendin ayarla sabaha. Bir günde kalk kendin televizyonunu aç, kendin yorganını getir, kendin ne bileyim ne yapıyorsan, mesela eşiniz, sevgiliniz size ne yapıyorsa kalkın kendiniz yapın. Bir gün ya, bir gün böyle yapın. Bakın karınız size daha nasıl her zamanki gösterdiği ilgiden bir tık daha fazla ilgili olacak size doğru.
Bence hayat zaten müşterek, aynı evde yaşıyorsan belirli şeyleri paylaşman gerekiyor.
Tabii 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 tabii. Hani şöyle.
Mesela bugün sana teşekkür ederim. Sabahtan akşama kadar çalıştım. Ben de yattım.
Hı hı hı.
Ama yine de geldin. Sırf ben rahatsız oluyorum ve yapamıyorum. Ya temizlik yapmak istiyordum bugün ama yapamıyorum.
Hı hı.
Hiçbir yerim tutmuyor.
Hı.
Ayrıca bir de gör, o görsel beni o kadar rahatsız ediyordu ki.
Peki şu an rahatsız ediyorum seni görsen?
Hayır.
Hı. Şu an nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi.
Beni, beni seviyor musun?
Uyuyacağım şimdi.
Bana aşık mısın?
Hı hı.
Ben de sana aşığım. Ben de seni çok seviyorum.
Hı hı. Seni hiç sevmiyorum.
Eşi eşek sen, sen yok, sen Pikachu'sun. <laughs> Sen Pikachu. Bugün telefonda diyorum. <laughs>
Hayır. Ya hayır.
Bugün telefon... Hayır hayır anlatacağım.
Onlar aramızda.
Hmm, anlatacağım hayatım. Bugün telefonda diyor baktım birden Pikachu dedi. Pardon ben ilk de Emoş'uma dedim ki Pikachu. O da baktım öyle diyor. Pika Pikachu. Sonra bunun tatlı...
Hayır öyle değil.
Sesine bakayım.
Pikachu.
Ama aynısını söylüyor. Bugün o kadar enerji enerjim yoktu. Hani çok mutsuzdum. Bir baktım böyle dünyanın en güzel sanki Pikachu'sun o. Anladın?
Aşkım iyi tamam sus, nazar değecek. Buraya nazar boncuğu ekleyebilir miyim ki bilmiyorum.
Maşallah maşallah. Bak şu köşeye, şu köşeye şu an nazar boncuğu ve bir maşallahınızı alırız.
Videonun altına nazar, nazar duası kopyalayıp yapıştıracağım.
Hayatım içinden oku. Yeter. Gerçekten içinden oku. Oy bak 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 biraz da bak. Şimdi kendini kötü hissediyor. Eğer ben bugün kalkıp karıma yardım etmeseydim ne olacaktı? Yarın daha kötü olacaktı. Ondan sonraki gün daha kötü olacaktı ve kendini kötü hissedecekti. Haksız mıyım?
Başım çatlıyor.
Hmm, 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 başım çatlıyor. Bak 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 bak.
Darlandım.
Darlanma darlanma. Şimdi beraber hoşbeşimizi yiyeceğiz ve kolamızı yiyeceğiz. Bizi izlediğiniz için kolamızı içeceğiz.
Kolamızı mı yiyeceğiz?
Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Şöyle hadi gel kapanışı beraber yapalım.
Hayır, kapanış yapmayacağım.
Niye?
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sence bu videoyu atmalı mıyım?
Tabii ki de ataydım. Sonuçta emek veriyorsun.
Ama ya beni linç ediyorlar ya da bana iğrençsin diyorlar.
Ya aşkım kim ne derse iki katı ona yani. Bir tane ne diyeceksin şimdi?
Başım çatlıyor.
Geçecek geçecek geçecek. Bugün çok sıkıntı stres yaptın ama artık sıkıntı stresin geçecek Allah'ın izniyle. Anladın mı bir tanem benim?
Arkadaşlar bu benim kölem. Ben Nora'nın kölesiyim. Bu da benim kölem.
Beni, beni, beni bir bitcoin'e satın aldı.
Evet.
<laughs>
Hmm.
Hayır. Hayır.
Ne istiyor?
Hoşbeş istiyor. Ve yeterince hakkını doldurdun.
<laughs> Dur kankam.
Hadi bakalım.
Bugün Sims oynamadım.
Aa gerçekten mi?
Dün Ece ve işte Tarık'la buluştuk. Bütün kafe boyunca falan Sims oynadım.
Hı.
Evet. Aşkım dur su içeyim. Boğazıma yaklaşma.
Evet. Dışarıdan aldım bilerekten. Soğuk olmasın diye. Ben açarım.
Çünkü çiş yapmış.
Gel kızım. Aşkım sen...
İlk önce sakız çıkardım. Selam. Şimdi normalde temizlik videosundan bir sonraki gün kalkıp iki günlük vlog yapmıştım. Ama ondan vazgeçtim. Çünkü iki video çıkarmak varken neden tek videoyu sıkıştırayım? Neden bir videoyu kırk beş dakika yapayım dedim. O yüzden iki videoya bölmek istedim. Ee, şimdi videonun kapanışını yapacağım. Yine niye bu kadar heyecanlandım bilmiyorum. Ee, bugün bu arada ateşten dudağım şey oldu. Uçukladı mı bir şey oldu işte. Her neyse. Ee, buraya kadar beni izlediyseniz... <laughs> Yine yapamadım. Buraya kadar beni izlediyseniz ve keyif aldıysanız, hastalıkta, <laughs> sağlıkta, iyi günde ve kötü günde benimle beraber olduğunuz için sizi seviyorum. Ee, teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için ve beni sevdiğiniz için. Yavaş yavaş büyüyoruz. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum. <clears throat> Ee, gerçekten teşekkür ederim. <laughs> Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Eğer video içerisinde yaptığım herhangi bir hata ya da ne bileyim geçişlerim falan iyi değilse, hani Emine nereden nereye geldin anlamadık biz falan filan derseniz bunları yorumdan yazabilirsiniz ya da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Oradan da yazabilirsiniz Emine Yörük olarak. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.